Isaac Kafi girdi araya. Onun pası Faysal Fajr. Şimdi şut şansı. Bir ayak içi kalecinin üzerine iki hamlede kontrol ediyor Gökhan Akkan. Yardıma Donsah geldi. Bayano tek top. Emir. Tekrar Bayano hareketlendi. Ziya onu yakalamaya çalışıyor. Bayano çok süratli. Remi ceza sahasında. Bayano gitti. Baktı kaleye ve attı golü Bayano. Golle başladı maç. Sivas deplasmanında Bayano'nun golüyle bir sıfır öne geçiyor Çaykur Rizespor. Orta alana kadar taşıdı topu. Robin Yalçın savunmanın arkasına Kayode'yi düşündü. Sekti top. Kayode vurdu dışarıya. Kayode. Bu pozisyonu değerlendiremiyor Kayode. Barış. Bir orta daha ceza sahasına doğru. Caner'in kafası dışarıya gitti. Savunmadan geldi Caner Osman Paşa. Şimdi orta şansı Yasin Öztekin baktı içeriye, yaptı ortayı kale sahasına doğru, savunma uzaklaştırıyor. Göğüs pası Max Gradel sıyrıldı rakibinden. Gradel. Donsah geldi oraya. Yasin. Faysal Fajr şut açısı aradı. Buldu ama etkili bir şut gelmiyor Faysal Fajir'den. Kayode. Yasin hareketlendi. Kayode tuttu topu ayağında, yerden ön direğe doğru ortaladı. Emir o noktada. Gökhan kontrol etti. Geri pası itirazları Sivassporlu futbolcularda. Döndü yüzünü. Morozyuk karşısında gitti rakibinin üzerine. İki kişi şimdi o baskıya geldi. Gradel yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi pozisyona çok yakın. Oynayın diyor. Yatabare'ye doğru havalandırdı. Abdullah dokundu topa. Yasin yerde oyun sürüyor. Donsa uzaklaştırdı. Uğur. Beş arkadaşı ceza sahasında. Orta penaltı noktasına doğru kafa vuruşu Gökhan'ın üzerine. Yatabare. İşaret geldi. Faysal Fajr ceza sahasına doğru havalandırdı. Kafa vuruşu dışarıya gidiyor. Faysal Fajr havalandırdı ceza sahasına doğru. Savunmadan geliyor kafayla müdahale. Sekti top. Barış yerde kaldı. Şimdi oyun duruyor. Kart çıkacak o pozisyonda. Sarı kart geldi. Şimdi Loic Remy'nin koşu yoluna doğru savunmanın arkasına çok süratli hareketlendi. Loic Remy kaleciyle karşı karşıya. Remy çekti topu. Remy attı ikinci golü. Loic Remy. Savunmanın arkasına harika bir koşu. Ardından Samassa'dan da sıyrıldı. Topu doksanıncı dakikalarda filelere gönderiyor. Çaykur Rizespor, Sivasspor deplasmanında iki sıfırı yakaladı.
Ve mücadele tamamlanıyor.